Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Bolu yöresinden güzel bir türkü, Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur türküsü Emin Aldemir tarafından Ahmet Sevinç'ten derlenmiş. 9 zamanlı bir eser ve Si perdesi kararlı eserlerden, türkülerden birisi. Uzun sap bağlamayla yapmış olduğum dersin linkini video bilgilerinde görebilirsiniz. Türkümüzün notalarını şimdi solfej olarak seslendireceğiz. Hemen referans sesimizi alalım. Fa'larımız diyez, bunu belirteyim. Es. Sol, la, la, sol, sol, fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si, sol, fa, mi, sol, fa. Burada arkadaşlar mi'mizin önüne diyez konulması gerekir. Onu ihmal etmişler. Natürel mi kullanmıyoruz çünkü orada. Yani şu değil. Sol, fa, mi, sol, fa değil. Sol, fa, mi, sol, fa. Orada mi diyezin olduğunu bilelim. Hemen ölçünün başına yeniden geliyorum.
Mi, fa, fa, mi, re, do, si, sol, fa, mi, sol, fa, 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 Sol, la, la, sol, sol, fa, fa, sol, fa, mi, re, es, mi, fa, fa, mi, re, do, si, sol, fa, mi, re, fa, fa, sol, mi, re, re, do, do, si, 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 do, re, mi, re, fa, sol, fa, mi, re, re, do, do, si, si.
es. Buradan dönüş alıyoruz. Gel beraber gezelim bölümüne. Es.
Sol, la, la, sol, sol, fa, fa, sol, fa, mi, re, es, mi, fa, fa, mi, re, do, si, sol, fa, mi, re, fa, fa, sol, mi, re, re, do, do, si, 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 do, re, mi, re, fa, sol, fa, mi, re, re, do, do, si, si.
Evet. Türkümüzün notalarının solfeji bu şekilde. Fakat bazı böyle zeybek mızrabı uygulanan yerler, farklı geçişler için uzun sap dersini video bilgilerindeki linkten bakarak takip etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir başka derste görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.